Buyurun Zehra Hanım, geldik. Buyurun anahtarınız.
Her şey için çok teşekkürler.
Rica ederim Zehra Hanım. İyi geceler.
İyi geceler. Ziya Hocam,
Efendim Zehra Hanım?
bir şey sorabilir miyim?
E buyurun tabii.
Bu kadar iyi dans etmeyi nereden öğrendiniz? Ee, yani ben...
Yani siz benden böyle bir şeyi beklemiyordunuz değil mi?
Hayır canım, yanlış anladınız. Estağfurullah, olur mu öyle şey? Sadece şaşırdım.
Ee, bakın Zehra Hanım, bana karşı bu yani ön yargılarınızdan vazgeçmezseniz eğer daha çok şaşırırsınız gibime geliyor.
Ee, şöyle, çok iyi piyano çalıyorsunuz, dans ediyorsunuz. Neredeyse Venedik'i avucunuzun içi gibi biliyorsunuz. Bana geçmişinizle ilgili anlatmak istediğiniz bir şey var mı? Birbirimizi daha iyi tanıyalım diye soruyorum bunu. Çünkü sizinle ilgili bilmediğim en ufak bir ayrıntı rollerimizi tehlikeye atabilir.
Merak etmeyin Zehra Hanım. Ben sizi tehlikeye atacak hiçbir şey yapmam.
Tabii eminim, ondan şüphem yok. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yani şu dans meselesine gelecek olursak, ya onu da televizyondan öyle videolardan falan izledim. Yani meraklıydım diyelim.
Çok enteresansınız.
Enteresan.
Yani farklısınız anlamında.
Zehra Hanım, biraz yürüyelim mi? Ben sizi evinize kadar bir bırakayım isterseniz.
Evime kadar.
Hı hı.
Şuraya.
Evet.
Ha, filmlerdeki gibi.
Yani.
Tabii olur.
Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim. Yarın büyük gün.
Sahte bile olsa insan bir heyecanlanıyor değil mi? Hı hı.
Evet.
Yarın...
Yarın...
Buyurun lütfen siz söyleyin.
Siz buyurun lütfen.
Yok yok lütfen.
Ee, yarın alışverişe birlikte gider miyiz diye soracaktım. Tabii vaktiniz varsa.
Tabii gideriz.
Her şey için teşekkür ederim tekrar.
Rica ederim. Bir şey yapmadım.
İyi geceler.
İyi geceler. Şevket! Şevket! Allah nerede bu ya? Allah'ım hala telefonu kapalı herifin. Ulan Şevket yine bir iş açma benim başıma.